Kirletilen deniz hepimizin kıyısına vururken, kirletilen hava hepimizi zehirlerken, küresel ısınmanın şiddeti hepimizi yakarken mücadeleyi ayrı ayrı sürdüremeyiz. Güçlerimizi birleştirmeli, bu amaçla ortaya konan her çabayı desteklemeliyiz. Türkiye olarak bir tek çevre konularında değil, tüm krizlerde insanlığı tek bir vücut gibi görüyor, yaraları sarmak için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Semayı çocukların acı yakarışlarının değil, şen kahkahalarının doldurduğu, insanlığın ortak vicdanının kötülüğe galip geldiği bir dünyayı geleceğe miras bırakabilmeyi diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.